Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber pamuk gibi bir kek yapacağız. Aslında iki renkli kek olarak düşünmüştüm. Son anda yaptığım bir hatadan dolayı tek renkli keke dönüştü. Bunu da videonun içinde nerede hata yaptığımı göstereceğim size. Evet, şimdi tarifimize geçelim. dört adet yumurtayı kabımıza kırıyoruz. Bir çimdik tuz ve bir su bardağı şeker ilave edip iyice köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Krem, krema kıvamını alana kadar çırpıyoruz. Bu çok önemli bir püf nokta ve e, özellikle malzemelerimizin de oda sıcaklığında olmasına çok dikkat edelim. E, keklerin daha güzel kabarması ve pamuk gibi olması için bu da önemli bir püf nokta. Şeker ve yumurta köpük köpük olup krema kıvamını alana kadar çırptım gördüğünüz gibi. Mikseriniz varsa mikserle de yapabilirsiniz. Daha kısa sürede köpük köpük olacaktır. Mikser yoksa çırpma teliyle de olur. Bir su bardağı sıvı yağ, bir buçuk su bardağı da süt ekleyip tekrar çırpmaya devam ediyorum. Bu aşamada çok fazla çırpmanıza gerek yok. Evet, kuru malzemeleri ekliyoruz. Şimdi de eleyerek ekliyoruz. Elememizin sebebi e, kekimiz daha güzel kabaracaktır. Bu da önemli bir püf nokta. E, unu, kabartma tozunu ve vanilyayı mutlaka eleyerek ekleyin. iki buçuk su bardağı un, iki paket kabartma tozu, iki paket vanilyayı eleyerek ekliyorum. Spatula ile yavaş yavaş karıştıra karıştıra içindeki yumurtayı söndürmeden iyice karıştırdım, topak un kalmayacak şekilde. Bu biraz uğraştırıyor. İsterseniz e, uğraşmak istemezseniz eğer çok az bir e, bir şekilde çırpma teliyle birazcık çırpıp daha sonra spatula ile bu şekilde tekrar karıştırmaya devam edebilirsiniz. Ama e, daha güzel bir kek olsun, daha güzel kabarsın istiyorsanız da benim gibi yapsanız daha iyi olur tabii. Kek harcımız hazır. Kıvamı da bu şekilde göstereyim. Kıvamı böyle olacak. Kek harcını ikiye bölüyoruz. Tam olarak hatayı burada yaptım. Tam ikiye böldüm. Daha sonra kakaoyu ekleyince e, ister istemez kakao eklen, eklendiği zaman kek harcı arttı. İkisi eşit olmadı. Kakaolu harcım fazla oldu. E, sade harcım da eksik oldu kakaoluya göre. Siz bu yani bu durumda e, kakaolu yapacağınız kakaolu harcı biraz daha az alın. E, sade sade harcı da biraz daha fazla bırakın. Bu arada malzemeleri detaylı olarak açıklama kısmında yazacağım. Oradan da malzemelerin detaylarına bakabilirsiniz.
Yağladığımız kek kalıbımıza kepçe yardımıyla kek harcımızın bir sade bir kakaolu olacak şekilde döküyoruz. Bütün hamur bitene kadar aynı işlemi devam ettiriyoruz. yüz altmış derece önceden ısıttığım fırında yaklaşık yirmi dakika pişirdim. Daha sonra kırk derece, yüz kırk dereceye düşürüp pişirmeye devam ettim. Kürdan kontrolü ile de pişip pişmediğini test ettim. E, bu şekilde yapmanız gerekiyor çünkü kek kalıplarında e, keki yüksek derecede pişirirseniz etrafı sertleşiyor ve dökülen bir kek oluyor. Onun için ne kadar düşük ayarda pişirirseniz kekiniz o kadar e, yumuşak ve pamuk gibi olacaktır. Bu da önemli bir püf nokta. Tabii düşük ayarda pişirdiğiniz için de ister istemez e, pişme süresi artıyor. Hani kırk beş dakika, elli dakika, hatta kekin pişmesi bir, bir saati bile bulabilir. Fırından fırına değişiklik gösteriyor. Onu siz kontrol edersiniz. Kekimiz fırından çıktı. Benim kekim yaklaşık elli dakikada pişti. Şimdi sıcak, aslında soğuyunca daha güzel kalıptan çıkıyor ama ben gün ışığından yararlanabilmek için sıcak sıcak çeviriyorum şimdi kekimizi. Kekimiz hazır. Bütün püf noktalara uyarak yaparsanız yumuşacık pamuk gibi bir kek yapmış olursunuz siz de. Bütün püf noktaları dikkatlice dinleyip ve keki deneyin mutlaka. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi ve ayrıca beni Instagram, Twitter ve Facebook'tan da takip etmeyi unutmayın. Lütfen yorumlarınızı da yorum kısmına yazın. Denememi istediğiniz tarifleri de yorum kısmına yazabilirsiniz. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.